Ben Equestria Kızlar diğer değerlendirmeleri izledim ve ben söyleyecek şeyleri bol var. İlk olarak, Yele altı yeryüzünde sona erecek ve Spike bir köpek olma insanlarda dönüştü nasıl açıklamak için ilk bölüm istiyorum. Ben Equestria kız tutulması istediğiniz şeyler varsa. Bunlar Meritler ve Sorcerers çağrılacak kendi kürk mantolar, karakterlerin kişilikleri. ALICORNS olan büyü ve kanatları, Pegasus ve UNICORNS aynı renkte olan cilt olacaktır. Rainbow süper hız sadece onun uçuş için olmak değil ama onu da çalışan ve FLUTTERSHYN yaratık. İletişim güçler. Equestria Kızlar Meyelikle Pore çok az veya hiç etkisi olacak çünkü olanlar için nedeni. FRIENDSHIP Magic daha serisi kapalı bir spin olmaktan çok ona bağlı olmayacaktır anlamına gelmez. Lauren Faust insanlara uyarlanmış milli kalma başlamak isterse güncel kız ya da çocuklar aynı kişilikleri var gibi. Sürece sorun olarak uzun. Ben de göstermek bu izleyici Animaniacs Dünya şarkının milletler güncellenmiş sürümüyle başlayan parantez içinde şarkı ile yaptığı gibi şeyler öğrenmek istiyorum, yapmak istiyorum.